Büyükşehir İtfaiyesi iki bin yirmi iki yılında gösterdiği üstün performansla Bursalılara güven verdi. Bursa İtfaiyesi iki bin yirmi iki yılında dokuz bin iki yüz bir yangın, on bin on altı arama kurtarma ve iki yüz on beş adet farklı olaylara müdahale etti. Bu verilere göre iki bin yirmi iki yılında günde yirmi beş, saatte ise ortalama bir yangın çıktı. Yine trafik kazaları, insan ve hayvan kurtarma faaliyetleri kapsamında günde yirmi yedi, saatte bir nokta bir arama kurtarma çalışması yapıldı. En çok itfaiye olayı beş bin iki yüz altı ile Osmangazi'de yaşanırken Nilüfer, Yıldırım, İnegöl ve Gemlik en çok olayın yaşandığı ilçeler oldu. iki bin yirmi iki verilerine göre itfaiye olayları açısından en riskli günse pazar oldu. Yıl boyunca iki bin dokuz yüz otuz dört ile en fazla olay pazar günleri yaşanırken iki bin beş yüz yirmi olayla en sakin gün salı oldu. Sadece yangınlarda değil, can kurtarma hizmetiyle denizlerde de önemli bir performans gösterildi. Bursa sahillerinde on sekiz noktada kırk altı personelle verilen can kurtarma hizmeti sayesinde yaz sezonunda yüz dört vatandaş boğulmaktan kurtuldu. Sadece Bursa'da değil, ihtiyaçlar doğrultusunda il dışında da önemli çalışmalara imza atan Bursa İtfaiyesi, Muğla Marmaris ve Datça, Kütahya Emet ve Manisa Soma'da çıkan orman yangınlarında da üstün performans sergiledi.